Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Twitchdenboslar.
Çok heyecanlıyım. Başlıyor, çok heyecanlıyım.
Chat nasılsınız chat? Hepinizi öpüyorum, hoş geldiniz.
Atla karşıya. Şimdi başka. Orada bir şey yapmam gerekiyor. Dur.
Burayı köprüyü kapatacağım. Sen ne yapıyorsun? Neye bakıyorsun?
Pardon pardon. Hoşuma gitti de biraz.
Ya zamanı oynasan. Oğlum çıkmasan zamanı oynasan aldın ha. Enti olsun.
Ben yarıya kadar aldı sandım.
Aa pardon. Oğlum dedim, özür dilerim.
Plastik white cable mı? Ben size ne dedim bana
Beni İsa 100 bit göndermiş. Teşekkür ederim Beni İsa. Hoş geldin.
Bir şey söyleyeyim mi?
Allah senin belanı vermesin ya. Korktum amına koyayım ya.
Aynı anda 25 tane kızla konuşmayan erkekler ne yapıyor şu anda?
Yayın yapıyor.
Gökte ne var?
Allah.
Dışına özel ben bir jet patlatıyorum, haydi bakalım.
Ben de install yap. Instapik atmayalım arkadaşlar, sevgiler.
Ben de katılıyorum.
Efes'cim beni bugün zorlama canım.
Ay elim.
Efes'cim beni bugün zorlama canım. Canım benim, beni bugün zorlama. Çekelim, çekelim. Selam, ne oynayacağız Petrax?
Valorant.
Ben sana bir tane FIFA oynayan adam çek demedim Efe. FIFA dedim lan. Ya ne Valo'ymuş, yeter oynamak istemiyorum artık şu yayınlarda Valo.
Ben Valorant oynamak istiyorum. Valorant özledim. Valorant, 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 Valorant.
Şimdi 15 saniye içinde bulursa ben orası çocuğum amına. 6, 7, 8. <laughs> Ya oğlum bu hayatta niye gerçekten bir s**kim doğru gitmiyor benim hayatımda ya? <laughs> Allah Allah.
Sakso çek benim için. Hiç kimse yapmadı, sana yaparsın diye yazmış. Ya ne manyak herifler var gerçekten.
Ay ben geçen Bu ban taleplerine gireyim dedim X'e.
ya.
Yayın dışı. Sen bana girme demiştin. Ama ben bir gireyim bakayım dedim. Bir gireyim bakayım dedim. Yayında giremem. Öyle söyleyeyim, yayında giremem yani. Ya manyak mısınız oğlum siz? Neler neler yazmışlar. Neler neler var ya. Abla dün sıkıntıdan bütün YouTube videolarını izledim. Evet, orada da yazık oldu oraya. Oraya bakacağız ya, daha bakacağız.
Bir tane mektubun şifreleri çözüldü. Bu da öbür videonun konusu.
Holmes ne yapıyorsun?
Arkadaşlar
Bunlar basit davalar.
Bir sene sonra dolar kuru kaç TL olacak cin?
En az 12'si var ya.
Anasını sikeyim harbi mi? Sen niye seviniyorsun? Dış güçmüşsün sen pezevenk.
Biz ucuza alıyoruz doları ya.
Yine bak.
Bismillah.
Ready. Nasıl çekeceğiz acaba?
That hole is made for you.
Fits you better.
Yarrağı yedim.
Dur. Gel buraya sürdük. Ama işte böyle sikerler. Kimin daha çok 31 çektiği belli oldu. Gurur duyarım.
Pantinol 18. ayını kutlamış. Panti bu 18 aya neler sığdı? Askerlikler, işte ne bileyim değişiklikler, bir sürü şeyler. 18. ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Canımsın. Senin 18. ayına bakarak burada Panti benim ilk abonem galiba. Değil mi Panti? İlk abonem. Ben kaç aydır yayın açtığımı Panti sana bakarak anlayabiliyorum. Teşekkür ederim. 18. ayın kutlu olsun. Canımsın. Öpüyorum seni. Ben de senin storylerini. <laughs> Çok keyifli.
Kaldırıyorum. Petrol sondajına destek yok.
Yaşıyorsun bu hayatı.
Fosil yakıtların anasını sikeyim. Dinozor orospu çocukları. <laughs> Bundan sonra çevreci yakıtlar. Geri dönüştürülebilir. Çevreye zarar vermeyen, ülkeye ve dünyamıza zarar vermeyen. Bu yasa iptal edilmiş bulunmaktadır. Hadi köyünüze. Çocukların pipisine çok affedersiniz cinsel yarrağını kesmenize izin vermeyeceğim artık. Yeter. Yürü lan.
Hazır mı listen? Ya.
Sese ne oldu?
Chat'e de biri yavru ayı yazmış. <laughs> Ay inanılmaz bir chatmiş ya. <laughs> Siz buradan göremezsiniz, ben gördüm. Niye güldün Deniz, ayıp değil mi? Hayır, komik bence.
Bana bak amına koyayım.
En sağ
Oğlum mal. Hayır! Ya bu çocuk beni niye tutup tutup aşağı çekiyor?
Ben gülüyorum sanki. Ne pisi ya, saçmalama.
Abi yayınım gitti, internetim gitti geldi biliyor musun?
Aa, ibneye bak.
Ananın da.
The Ghost.
Valorant oynadık mı? Yok artık. Valo sikeyim ya. Lan ne haber? Kapat, kapat kapıyı. Kapat, kapat. Kapat kapıyı. Kapat. Söz dinle.
Buldunuz mu kit?
Çok şeker.
Ha! Ananı sikeyim!
Aç oğlum ağzını. Aç oğlum. Yani ucundaki görünmüyor. Aç oğlum.
Dur, ben ayarlayacağım.
Barış al. Al oğlum. Hop. Hop tren geliyor. Hop hop.
Şu an tam oldu sanki.
Al oğlum. Hop. Hop. Hop hop.
Çok iyi hazırlandık. Kendimize güveniyoruz. Kalan 999.999 rakibime de buradan başarılar. Hızlı olan kazansın. Mafi çekil. Galiba tahminlerim şöyle bir şey. Böyle. Kuyruğumu çırpa çırpa hedefe gidiyorum. Tak kazandı, has siktir. Meğerse banyonun zeminine çakılmışız.
Ya.
Bu spam cosplay.
Hayır ya, düşürecek beni, hayır ya. Ne oldu?
Senin pis hain.
O elini var ya, o elini. Senin o elini var ya. Kırarım kırarım.
Özür dile sen, daha demin biraz laf yaptım.
Özür dilerim.
Buyurun.
Ayı.
Geçtikten sonra ayı dedi.
İyi misin lan?
Piçe bak, tekerlekli sandalye.
Ha, aynen, bir anda böyle maymun oluyormuşsun değil mi yayında? Böyle
Deniz eksi dur bir ya. Cevap
Piçe bak, tekerlekli sandalye.
Abi bak Happy Trail falan diyorsunuz, sürekli cinsel muhabbet açıyorsunuz, benim sikim kalkıyor. Yapma gözünü seveyim, oruç bozduracan aç.
I'm gonna laugh. What did it say?
5 TL attı dedim. 50 kuruş yapıyor dedim. Götüyle güldü a**ına koyayım.
Yolculuk evlenme dairesine mi reis?
He yarrağım oraya he.
What happened?
Kardeşim helikopter.
Now let's jump into combat.
Gel bir sana anime girişi yapayım Jay. Let's go see guys. Come with me, come with me. Ver anime müziğini.
Ben gelemiyorum. Çok da gelmiyor.
Evet, hiç sıkıntı yok. Evet, olur.
Geldi. Bu çocuğu. Abi dur, tamam özür dilerim.
Kanka geliyor.
Oğlum.
Kanka arkada, kanka arkada.
Bu Divor mu?
Azat lan ne beş amına koyayım.
Attım attım attım. Attım. Dönün dönün.
Don't atak lan, don't atak, don't atak.
Kaç kaç kaç, dön dön dön. Dönün dönün dönün.
Bu Divor mu?
Dönün.
Lan ben bunu kovalıyorum ama. Koş koş dön dön.
Gönderim çarbesi ilk gördüğüm yerde panik atıp parmağımı 2 hafta yıkamayacağım, iyi yayınlar.
Of kanka ya, iğrençsiniz ya ama ya.
Niye iğrenç lan? Gül kokar. Ne güzel parmağım.
Ya.
Abo.
Ağlaya ağlaya yosun tuttum. Derin bir nefes alır gibi batıyoruz. Yükümüz ağır. Yeni bir söz söylemek için ölmek mi gerekir?
Ben o kadar çıkamam.
Hadi bir cesaret, sen de taşın altına koy elini. İnan.
İnadına inadına sevişmeli bağır çağır.
Ben tabii o kadar çıkamam.